Benim merak ettiğim bir soru var. Sana daha önce hiç sormadım bunu ama e, filmin sürpriz finalinde e, Superman görünmeden önce Superman bir yerde çizgi karakter olarak görünüyor. Bunu yapmanın sebebini merak ediyorum.
Ha, onu aslında izleyicilerimizle de paylaşalım. Bu filmin güzel bir noktası. Ee, filmimizin alt başlığı dört artı bir, Faraziye hayat buldu. Peki e, faraziye yani varsayım. Bu varsayım nedir? Süper kahramanların alternatif bir kişiliği, yani bilinmeyen bir kişiliğinin olduğu. Peki e, bunu filmde nasıl verdik? Filmde verdiğimiz nokta, Superman bizim için bir varsayım karakteri, yani aslında öyle biri yok. İşte filmdeki o çizgi film karakteri bu varsayıma denk geliyor. Onun hayat buluşu da Superman'in kendisi. Yani bu hayattaki seri katil kişiliği. Yani faraziye orada hayat bulmuş oluyor bir anlamda. Filmin alt başlığında e, yaşatan bir sahne. Evet. Evet evet bu güzel bir nokta olduğunu paylaşmak benim için de önemli oldu sizinle. Ee, diğer filmden sonra aldığımız tepkilerden biraz bahsedelim. Ee, film çok e, geniş bir kesime ulaştı. Evet, insanlar izlediler ve olumlu olumsuz birçok geri bildirim aldık. Ee, bunlardan birkaç tanesinden bahsetmem gerekirse, e, insanlar bir kere bir kere prodüksiyon olarak gerçekten beğendiler. İşte e, teknolojinin kullanımı yüksek düzeydeydi filmde. E, ışık ve ses de oldukça kaliteliydi. Belki e, herkesin, bizim de bahsettiğimiz gibi herkesin altını çizdiği bir nokta oyunculuğumuzdu. Oyunculukta biraz daha yukarıda, evet, yükselebildi. O noktada herkesin bir e, hatırlatması oldu. Ona da herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü e, ancak bunlarla daha iyi gidebiliriz. E, onun dışında başka bahsetmek istediğim bir nokta daha var. O da filmi yaptık, işte insanlarla paylaşmaya başladık. O noktada e, çok ciddi fırsatlar önümüze açıldı. Yeni projeler. Mesela e, bir tane beraber henüz yazdığım bir senaryon, Bay Önemsiz'in Mühim İşleri. İşte e, orada yine biliyorsun seninle çalışacağız. Oktay senle de çalışacağız. E, bu yeni projelere de fırsat yaratması açısından dört artı biri ben e, işte beraber yaptığımız filmlerin bir miladı olarak görüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şekilde dört artı bir hakikaten güçlü, arkadaşlara da değer veren bir grubun başlangıcı olarak görüyorum. Ee, yani bu grubun ad-, temelleri aslında Çanta adlı benim filmimde atıldı. Yani orada ikiniz de benim oyuncumdunuz.
Ben e, dört artı bir ile sen bana geldiğinde ben bizim, yani benim çanta çok geniş bir kadrosu vardı. otuz otuz beş kişilik bir kadrosu vardı ama yani bu kadronun içinden gerçekten sinemayı ciddi anlamda düşünen, sinemaya ciddi anlamda değer veren insanları bulmam gerekiyordu senin filminden bana bahsettiğin zaman. Ben de Emir'i gördüm. Birkaç arkadaşım daha var ama dört artı birin gerektirdiği oyunculuk kapasitesi olsun, sinema bilgisi olsun Emir'de mevcuttu. Seninle de zaten çalışmak istiyordum. Yani e, sadece bu senaryo bazında ele aldığımızda bile senaryo bence gayet güçlüydü. Bu anlamda dört artı bir bizim kendimize güvenimizi getiren bir film olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü prodüksiyon anlamında kısa filmin dünya genelinde belli bir seviyenin standartı tutturdu ama Türkiye'de hala e, çok düşük bir standart olduğunu düşünüyorum. Yani handicamlerle arkadaşlarını oyuncu olarak kullanmak ama biz gerçekten kısa filmimizi bir ciddiyete aldık. Bu ciddiyeti filmimize yansıttık. Geri beslemesi de dediğin gibi güzel oldu. Ama e, grup olarak da zaten en büyük sorunumuz bir tek oyunculuk diye düşünüyorum.
İsterseniz bu noktada e, bizim kendimizin kurduğu Filmizi film grubundan, kısa film grubundan biraz bahsedelim. E, İstersen Emir sen anlat. Filmizi kısa film grubu ne yapmayı amaçlıyor? Nedir onun amacı?
Filmizi grubu e, aslında biraz evvel Oktay'ın da bahsettiği gibi çanta sayesinde, çanta filmi sayesinde çıkmış, oluşabilmiş bir grup. E, birbirimizi tanıdık, birbirimizi hakikaten bu işi yapmaya gönül veren insanlar olarak bir araya geldik. E, ve hakikaten en alt standardımız dört artı bir olacak şekilde kaliteli filmler yapmayı planlıyoruz. Yani dört artı birin tabii ki üstüne çıkmalıyız ama asla altına inmemeliyiz. Bu e, bu amaçla ilerle, ilerlemeliyiz diye düşünüyorum. Ee, sanırım benim projelerim, senin projelerin, Oktay'ın projeleri ve diğer arkadaşlarımızın projeleriyle de e, bunu yapacağımıza inanıyorum.
Bence de e, Filmizi grubumuz e, daha iyi işler yapacak. E, dört artı bir hepimiz için iyi bir başlangıçtı. En azından e, filmi çekerken tüm kurallara uyduk ve e, post prodüksiyonda olsun, öncesinde olsun, senaryo yazımında olsun e, eksik bir adım bırakmadık en azından. Hepsine elimizden geldiğince, tabii ki sınırlarımız var, tabii ki yapamadığımız çok şey var, imkanlarımız var, imkanlarımız kısıtlı. Onun dahilinde elimizden gelenin en iyisini yapmaya yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Senin peki e, bizim grubun dışında e, başka gruplarla da çalıştığını biliyorum. E, Ne kısa film sence nerede, biz neredeyiz? Bir anlatabilir misin?
Kısa film dünya genelinde nerede? Kısa filmi uzun metraja bir giriş olarak gören insanlar var. Kısa filmi apayrı bir sanat dalı, apayrı bir e, sinema sanatının bir dalı olarak gören insanlar var. Ben bu iki görüşe de tam anlamıyla girmiyorum da. Ya iki görüşü de benimsiyorum daha doğrusu. E, Türkiye'de kısa film dediğimiz gibi standartı düşük ama yani bunun için insanları suçlamayız. Sonuçta yine bizim elimizde olan bir şey. Çünkü biz de kısa film yapıyoruz ve bu standartı yukarı çekmek bizim elimizde olan bir şey. Ben e, bunu başaracağımızı düşünüyorum. Daha önce de içinde bulunduğum kısa film grupları oldu ama onlar da iş çok bir ciddi değildi. Belki bunun da bizim arkadaşlığımızla bir payı olabilir. Çünkü ben arkadaş olarak da, çünkü yani siz çantaya oyunculuğa geldiğinizde ben hani sizin çok bir kısa filmle ilgilendiğinizi, e, profesyonel anlamda ilgilendiğinizi çok da bilmiyordum. Yani orada bir aceleyle bazı kararlar alındı. Çok acele bir şekilde çekildi çanta. Ama arkadaşlığımı devam ettirdikçe gördüm ki aynı kaygıları gidiyoruz. Kısa film bazında aynı hayalleri kuruyoruz. E peki neden olmasın? Neden bir grup olmasın? Zaten grup fikri de Emir'den çıktı ilk başta. Ben de e, zaten bir arkadaş grubu oluşunca gruplaşmada oluyordu ama Emir'in o fikri atmasıyla e, çok da güzel bir çalışma arkadaşlığının, arkadaşlığın yanında çalışma arkadaşlığının doğduğunu ben düşünüyorum.
sekiz milimetreden bu haftalık bu kadar.